Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Ağustos celbi ile gelecek olan asker adaylarının durum belgeleri artık değişir mi? Bu tarihler artık kesinleşti mi? Bir daha ne zaman değişecek? Hangi tarihlerde durum belgeleri tekrardan değişecek? Ağustos celbi ile gitme ihtimalim kaldı mı? Kasım ayı yazanlar tekrardan Ağustos'a döner mi? Ağustos yazanlar Kasım'a döner mi? Kimler birinci grupla askere gidecek? Kimler yani Ağustos ayında birinci kafileyle gidecek? Kimler ikinci veya üçüncü gruba kalabilir? Ve diğer Ağustos celbi ile ilgili tüm merak ettiğiniz sorulara bu videoda cevap vermeye çalışacağım. Sizler de Ağustos celbi ile ilgili diğer tüm güncel gelişmelerden, sevk işlemleri, yol parası işlemleri, açıklanma tarihleri ve diğer tüm merak ettiklerinizden haberdar olmak istiyorsanız tek yapmanız gereken ücretsiz bir şekilde kanala abone olmak. Şimdi gelelim, durum belgesi güncellemesi tamamlandı arkadaşlar. Yani 18.08.2022 yazanlar sizler artık Ağustos celbi ile kesin olarak gideceksiniz. Ama hangi kafilesi olduğu belli değil. Peki Kasım yazanlar, dönmeyenler, ben işlemlerimi zamanında yapmıştım diyenler değişir mi tekrardan? Yani çok düşük bir ihtimal de olsa bazen E-Devlet'te sistemsel hata olabiliyor. Yani Kasım görünmesine rağmen Ağustos celbiyle gitme durumunuz olabiliyor. Sizler eğer işlemlerinizi 31 Mayıs'a kadar yapıp, işlemlerden kastım sade yoklama değil veya işlemleri 31 Mayıs'a kadar başlamış olmak değil. 31 Mayıs tarihine kadar sizler hem yoklama işlemini tamamlayıp hem de hizmet tercihini Ağustos olacak şekilde ay sıralamasını yani Ağustos celbi olacak şekilde yaptıysanız ve hala Kasım'sa askerlik şubelerini arayarak veya giderek ben başvurumu yapmıştım ancak Kasım görünüyor, Ağustos celbi miyim, Kasım celbi miyim diye sorabilirsiniz. Bazen E-Devlet'te çok az da olsa sistemsel hatadan ötürü Kasım göründüğü oluyor. Onun dışında diğer Kasım'a kalanlar ve 31 Mayıs'tan sonra başvuranlar veya işlemleri yarım kalıp 31 Mayıs'tan sonra tamamlayanlar, sizlerin artık Ağustos celbiyle gitme ihtimali yok. Sizler en erken Kasım celbiyle askere gideceksiniz. Peki Ağustos celbi asker adayları bu durum belgeleri tekrardan değişecek mi? Hayır. Ta ki ne zamana kadar? 28 Temmuz tarihine kadar. Yani yerler açıklanmadan bir gün önce bu durum belgeleri tekrardan güncellenmeye başlayacak. O tarihe kadar bir daha değişmeyecek. Sizler 1. 2. 3. grup, 3 gruptan birinde gideceksiniz. Ben kesin 18 Ağustos'ta askerim diye plan yapmayın. Altını çizerek söylüyorum. Ağustos, Eylül veya Ekim, bu 3 gruptan birinde gideceksiniz. Peki kimler kesin Ağustos celbi 1. grupla gidecek? Eğer sizler yedek subay, yedek astsubay olarak seçilirseniz Ağustos celbi 1. grupla gideceksiniz. Eğer seçilmezseniz Ağustos, Eylül veya Ekim 3 gruptan biriyle gidebilirsiniz. Zaten erbaş olarak başvurduysanız Ağustos olacak diye bir şey yok. Sizler bu grup tarihlerinizi ve nereye gideceğinizi 29 Temmuz Cuma günü sabah öğreneceksiniz. O tarihten önce öğrenme ihtimaliniz yok. O tarihten önce sevk belgelerini alma ihtimaliniz yok. Hangi grupla gidecekseniz o grubun sevk tarihlerinde de belgelerinizi alacaksınız. Bunları zaten ilerleyen günlerde anlatacağız.
Sizler dediğim gibi yedek subay, yedek astsubaylar ve geçmiş dönemlerden bakaya kalanlar, yani yeri açıklandığı halde birliğine gitmeyenler kesin birinci grupla gidecek. Geriye kalan herkes ikinci veya üçüncü gruba kalabilir. Gelişmeler için tek yapmanız gereken takipte kalmak. İlerleyen günlerde sizlerle ilgili Ağustos celbi ile ilgili gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Eğer kısa bir dipnot geçeyim arkadaşlar, sizler bedelli askerlik düşünüyorsanız bakın Haziran ayının sonundan itibaren, yani 1 Temmuz tarihinde bedelli askerliğe zam gelecek, enflasyon oranı kadar, memur zam oranı kadar, yani iyi bir zam gelecek, %30-40 civarında, o da 20-30 bin lira civarından çıkabilir. Bakın 20-30 bin lira arasında bir zam gelecek. Eğer bedelli askerlik düşünüyorsanız bu ayın sonuna kadar bu işlemleri tamamlamanızda fayda var. Sadece imkanı olanlar, düşünenler bunu değerlendirebilir. Şimdiden askere gidecek olan herkese hayırlı tezkereler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.